Bey ben valla acayip hastalandım ya.
Çok geçmiş olsun, neyiniz var?
Valla var, nereden bildin ya? Ne yalan söyleyeyim şimdi. Ne çalayım sana? Ha dur. Ha.
Merhaba, merhaba. Ya doktor bey, benim bir rahatsızlığım var. Şuramda bir ağrı var ya. Neyim mi var? Neyim var? Şuramda bir ağrı var. Hayır, neyim var? Yani bilmiyorum. Ayağım burkulmuş olabilir. Omuzum çıkmış olabilir. Değil mi? Yani yakın şeyler.
Doktor beyciğim, benim bir maruzatım olacak. <clears throat> Buyurun efendim, neyiniz var? Onu beklemiyordum. Ee, yoktu desin. Şey, benim param yoktu acaba. Biraz çıkıvereceğim mi? Çık çıkıvereceğim mi?
Ya doktor, benim kalbim sürekli böyle iğne batıyor ya. Ya uyutmuyor namussuz. Oh. Şikayetiniz ne? Ha, onu söylediniz, pardon. Bir tane iğne yapalım. Nazlı, bir tane iğne yapalım. Siktirsin gitsin. Ya doktor, iğneyle geçer mi ya? Herhalde geçer.
Efendim hoş geldiniz. Neyiniz vardı? Neyim var?
Hastalığımı sormadın doktor. Beni gerçekten üzüyorsun. Nasıl doktorsun amına koyayım? Neyimi gösteriyorum? Vardı diyorsun. Geçmiş zaman kullanıyorsun. Neyim şu an var. Var.
Bu ne saçma soru şimdi ya. Eritrosit sayılarımın düşük olduğunu düşünüyorum. Hemoglobin miktarının da az olduğunu düşünüyorum. Sizce oradan neyim varmış gibi duruyor? Aynı soruyu annem evde de soruyor. Ama cevabı verecek olan sizsiniz. Onun için geldim.
Benim bir arkadaşım hemşire. Bir gün bir adam gelmiş işte, sormuş buna neyiniz var falan diye. Adam da şey demiş.
Yo, bir şeyim yok. Evde çok sıkıldım, kimsem yok, dertleşmeye geldim sizinle.
Bizimki de çıkarmış bunu çay bahçesine. <laughs> İki saat oturup çay sigara yapmışlar lan adamla. Scorp'a mı davet etsek acaba adamı?
Doktor, böyle bir ateş, bir kusma, bir baş ağrısı, böyle şeyler var.
Evet, onu anladım ama neyiniz var?
Ateş, kusma, mide bulantısı.
Anladım tatlım ama neyiniz var? Yani neyin var?
Çalınan.
<laughs> Espri yapayım dedim.
Tablodaki diploma versene. Ağzını.
İyi günler beyefendi, buyurun. Neyiniz vardı acaba? <laughs> Anlıyorum beyefendi. Galiba şu an yanlış yere geldiniz. Ama hiç üzülmeyin, iyi bir psikolog arkadaşım var. Hemen size onu yönlendireceğim. Tabii kendisi uzmandır bu işte. Müsterih olun efendim, müsterih olun.
Pardon, neyiniz var?
Yandan yedim, gazım var. üç yaşında kızım var doktor bey.
Pardon, neyiniz var?
Hap var, cigara var, eks var, roj var, taş var, meşe var, hepsi var yani. Sana ne lazım?
Buyurun Görkem Bey. Neyiniz var acaba? Ya şimdi doktor bey, ben çok aşık oldum. Ve benim kalp gözüm görmüyor. Katarakt oldu sanırım. Sonra sabah öğle akşam Instagram'da kız kovalama yazıyorum. Reçeteyi kime yazayım? Gölgelerin gücü adına yaz. Sen nasıl doktorsun ya?
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Neyiniz vardı? Efendim, bende laktoz intoleransı olduğundan dolayı pek süt içemiyorum. Bu da bende demir eksikliğine yol açıyor. E demir eksikliği de ne iştir anlamadım, basura yol açtı. E, evet basurum var. Ne ilaç kullanıyorsunuz? Aspirin kullanıyorum. Evet amına. Ben kendimi tedavi ederim. Oldu.
Selam doktor bey. <laughs> Aa, evet neyim var? Sizi çok methettiler. Benim çok göresim vardı. <laughs> Bayağı da haklılarmış yani. Abi çok iyi. Öyle geldim yani. Ay ne oluyor be? Ne ters diyorsun ya? Ay hemen götü kalktı. Ay iyi tamam yaz. Majestik yaz bana burada. Canım sıktı, benim başımı ağrıttın. Muayene parasını şey yapma. Muayene etmedi çünkü.
Abi merhaba, neyiniz vardı?
Nasıl bildin ya?
Ya birazcık tecrübeyle sahip.
Ya nasıl bir tecrübe bu? Orgun var, orgun var da na- neyi nasıl bildin?
<laughs> O zaman e, sabahları ut çalın.
Akşamları piyanoya geçin.
Ben nereye geldim ya?
<laughs>
Birebir yaşadım. Psikiyatra git İstanbul'da. Neyse içeri gir. Kadın bana dedi ki neyin var? <laughs> Dedim obsesifim herhalde. Bir de depresyon falan. Birazcık manik depresyon. Var bir şeyler. Ben böyle düşünüyorum. Bana dedi ki hmm, hım hım. Yemin ediyorum öldürecektim bak.
Doktor bey merhaba. Merhaba, neyiniz var? Neyim yok. Yani neyim yok onu bilmiyorum. E, neyimin yok olduğunu bilmediğim noktada neyimin var olduğunu da hiç bilmiyorum. E... <laughs> Niye bakıyorsunuz öyle? Psikolojiniz yok. <laughs> Evet.
Doktor hanım merhabalar. İyiyim. Neyim var? Ev var, iş var, araba var, maaş var, köpeğim de var. Beyefendi hayır bir hastalığınız falan diyor. Var, o da var, hastalık da var. Ben sanırım size hasta oldum. Yaş da geldi he. Gel bir gel. Sırtımı dinleyeceğim, kalbimi dinle.
Doktor bey selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Ya şuramda bir ağrı var da yani. <laughs> Yani amına kodumun çocuğu otuz sene okudun, master yaptın.
Neyiniz var?
Onu da sen bil artık amına koyayım. Bilsem niye geleyim? <laughs> Dünyanın en saçma sorusu. Bilemiyor pezevenk.
Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Frontal lobumda bir ağrı hissediyorum.
Frontal ne amına?
Sinüslerimde mukusun biriktiğini hissediyorum. Ağrı sol gözüme yakın bir ağrı var başımda. Damarlarımın genişlediğini hissediyorum. Neyim var?
Bir sikimin yok. Grip olmuşsun, al bunu siktir git.